Herkese Brezilya'dan günaydınlar, selamlar tekrardan arkadaşlar ve maalesef üzülerek söylüyorum ki bu video Brezilya'daki son videom ve çünkü şimdi artık Brezilya'dan çıkış yapıyorum. Şu an böyle bir yerdeyim. Gördüğünüz gibi bir limandayım. Arkada bir sürü tekneler, gemiler var. Ve şimdi burada limana giriş yaptım. Burada teknemi, gemimi arıyorum. Burada şimdi sekiz gün boyunca yolculuk yapacağım. yedi gece sekiz gün boyunca Amazon ormanlarının içinden yol gidip Kolombiya sınırına kadar gemiyle gideceğiz. Ve Kolombiya sınırına gittiğimde Tabatinga isminde bir şehirde ineceğim. Tabatinga da Brezilya'nın Kolombiya sınır şehri. Tabatinga'dan inip yürüyerek Kolombiya'ya giriş yapacağım. Ve Leticia şehrinde olacağım Kolombiya'da. sekiz gün boyunca sürecek. Artık Brezilya bitti. Brezilya'da tam altmış üçüncü günüm. Çok dolu dolu bir altmış üç gün geçirdim. Çok güzeldi ama artık Kolombiya anıları başlıyor. Neyse ben şimdi teknemi bulmaya çalışıyorum. Hangisi benimki bilmiyorum. Yürüyelim, tekneyi bulalım, yerleşelim, yolculuğa tekrar başlayalım. Ha, işte tekneyi buldum. Tam şuradaki tekne benimkisi, Vitoria Regia teknemin adı. İşte bu tekneyle sekiz gün yol gideceğiz. Şimdi o teknenin, geminin girişini bulmaya çalışıyorum. Böyle bir yoldayım. E, geldik artık. İşte bizim teknemiz Vitoria Regia. Şimdi bir girişimizi yapalım. Herhalde kayıt işlemleri yapılması gerekiyordur şimdi. Burada da nakliye işlemleri yapılıyor şu an, kamyonlardan eşya yüklüyorlar. Yani şunun bilgisini de vereyim. Bu tekne bir gezi teknesi veya seyahat teknesi gibi düşünmeyin. Turistik tekne değil. Hem hani benim gibiler için hani seyahat hem de böyle nakliye işlemleri, lojistik işlemleri de yapılıyor. Ticari olarak da kullanılıyor. Şimdi artık içeri girelim. Sanırım uyuyacağımız yer burası. Burada hamaklarda uyuyacağız. Hamaklarda yatacağız burada. Ben de kendi hamağımı getirdim. Evet, buradan kayıt işlemleri yapılıyor şimdi. Sırayı bekleyelim, kayıt yaptıralım. Şimdi artık kayıt işlemini bitirdik. Teknenin içine artık girdim. İçerisi bu şekilde. Her yerde hamaklar var. İnsanlar hamaklarda uyuyor. Ben de kendi hamağımı getirdim. Kendi hamağımda yatacağım. Böyle bir tane de bardak, plastik bardak hediye ettiler. Yalnız nerede? Yani buranın üst katı yok herhalde, anlamadım. Buralar tuvaletler. Sanırım teknenin üst katı yok. Ha var var, merdivenler oradaymış. Bir üst kata bakalım. Yer varsa üst katta yatarız, daha iyi olur. Şimdi artık hamağımızı yerleştirelim, kalacak yerimizi ayarlayalım şimdi. Şimdi ikinci kata çıktık. Burası ikinci kat. Ve buranın bir üst katı daha var. İleride merdivenler var. Üçüncü, üç katlı. Oraya da bir bakalım. Üçüncü kata yerleşelim, en güzeli olur. En üst katta rahat rahat yatarız. Ay, üçüncü kata geldim de üçüncü katta yatılmıyormuş burası. Ee, bar kısmı. Bar kısmı burada işte herhalde. İ- içecekler bir şeyler falan satılıyor burada. Takılmalık yerler, masalar falan var. O zaman mecbur ikinci katta yatacağız. Hadi ikinci kata yerleşelim. Artık hamağım da hazır. Burada uyuyacağım. Çantam, eşyalarım burada. Maalesef çantaları koymak için bir dolap veya herhangi bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi herkes eşyalarını hamağının altına koyuyor. Daha erken saat. Burası dolar diye tahmin ediyorum.
Artık çıkıyoruz yola. sekiz gün boyunca bu şekilde yol gidip sekiz gün hamakta uyuyup en sonunda Kolombiya'ya ulaşacağız artık. Kolombiya bekle bizi. Neyse ki teknemde böyle yavru minik bir köpek var. sekiz gün boyunca sıkılmam artık. Bununla beraber oynarım sekiz gün. Çok güzel ya, tipe bak. <laughs> Küçücük ya, küçücük. Şimdi burada da hala teknenin, geminin kalkmasını bekliyoruz. Tekneye böyle nakliye işlemleri yapıyorlar. Abiler orada muz, meyve gibi şeyler getirdiler. Kayıklarla tekneye yükleme yapıyorlar. Yarım saat, bir saat kadar zaman kaldı. Çıkacağız artık yola. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Arkadaşlar Brezilya'da yani çoğu şey çok güzel. Cidden çok beğeniyorum. Ama beğenmediğim yanlarından birisi de bazı işler, özellikle yolculuk, otobüs ve bu gemi gibi çok ağırdan gitmesini hiç sevmiyorum. Çok kötü çünkü yani bileti satan kişi bana dedi ki saat on ikide kalkacağız dediler. Geldim saat onda, akşam saat beş oldu, <laughs> hala bekliyoruz. Yani beş saat geçti, bekliyoruz hala limanda, yani duruyoruz burada beş saattir. Ne zaman kalkacağız da bilmiyorum, hala da bekliyoruz burada. sekiz gün sürecek yolculuk zaten çok uzun. Bir an önce kalkın da bir an önce gelelim varalım yani zaten. Neyse bekliyoruz burada. <laughs> Beklemeye devam edeceğiz. Limanda bu şekilde bir yer. Buradayız. Şimdi teknenin aşağı katına indim. Buradayız, hala limanda bekliyoruz. Ve burada şimdi yemek başlamış. Yemek varmış. Yani sonuç olarak sekiz gün bu teknede yol gideceğiz. Yemekte ne var? Yemek ücretli mi ücretsiz mi? Hiçbir fikrim yok. Şu sıra bittiğinde göreceğiz, öğreneceğiz. Bakalım. Umarım güzel yemekler vardır. Yemek açık büfe. Yemekte bunlar mevcut. Ne olduğunu tam anlayamadım. Makarnaya benziyor sulu yemek. Bir alalım, tadalım, nasıl lezzeti göreceğiz. Evet, yemeğimizde bunlar mevcut. Şurada bir patates var. Şunu anlamadım, makarna galiba. Burada da et var. Sulu bir yemek. Gayet güzel. Bu ücretsiz olarak verdiler bu yemeği. Ama şöyle bir sıkıntı var. Herkes yanında kendi tabaklarını getirmiş. Görüyorsunuz yani şurada herkes kendi tabağını evinden getirmiş. Ben de bilmiyordum. Kendi tabağımı getirmedim. Şu tabağı ben de buradan satın aldım. beş H L yani bir dolara tabak satın aldım. <laughs> sekiz gün boyunca bu tabak benim olacak. Bundan yemek yiyeceğim. Bu şekilde bir tadalım, karnımızı doyuralım. Akşam oldu zaten artık. Restoran da bu şekilde. Böyle bir yerdeyiz. Manzaramız da böyle. Ve biz yemeğimizi yerken en sonunda beş saat sonra hareket etmeye başladık. Artık gidiyoruz. Sonunda gidiyoruz artık. Yola çıktık. Manzara güzel değil mi? Şöyle bir akşam yemeği. Ve böyle bir manzara ve sekiz gün sonra Kolombiya.
Şimdi yemeği bitirdik, her şeyi de üst kata geldim. Her şey iyi, hoş, güzeldi abi. Şimdi bu geminin yanları her yere açık ve bayağı bir rüzgarlı. Yani görüyorsunuz bakın, yani bu benim hamak yani nasıl rüzgardan uçuyor. Bayağı bir rüzgarlı burası. Yani bayağı bir rüzgarlı gördüğünüz gibi <laughs> sekiz gün boyunca burada gece gündüz bakalım bu rüzgarda nasıl yol gideceğiz. Bir de daha gece daha olmadı. Umarım çok böyle soğuk olmaz geceleri. Uyurken sıkıntı olur. Vallahi hasta olmayız umarım. Bayağı bir rüzgarlı ama keyifli. İşte ortam böyle kankalar. Burası ikinci kat. Yemek yediğimiz yer birinci kattı. Ortam böyle gayet güzel. Gün batımı. Bu arada hazır gelmişken size üst katı da bir göstereyim. Burası lavabo, el yıkama yerleri. Burası işte bizim yattığımız yer. Buradan üst katta bar- bara çıkıyorsunuz. Onun dışında buralar tuvalet ve duş. Tuvalet ve duşları size göstereyim. Mesela burası işte tuvalet. Onun dışında du- burada da duş var. Hem duşunuzu burada alıyorsunuz, hem de klozetler burada. Tuvaletler de bu şekilde. Herkese ikinci günden günaydınlar. Saat sabahın altısı. Muhteşem bir manzara var arkada. Tam gün doğumunu yakaladık. İşte sabah altı ve Amazon ormanlarında bir gün doğumu. Çok güzel renkler, efsane gözüküyor. Yani gün batımı efsane gözüküyor. Şimdi kahvaltı başlamış.
Saat sabah altı, altı ile yedi buçuk arasında kahvaltı veriliyormuş. Şimdi aşağıya ineceğim, bir kahvaltı yapalım. Ben bakalım kahvaltıda da neler veriyorlarmış, bir görelim. Bu arada şeyi de fark ettim. Menüde her gün farklı yemek veriliyormuş. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği her gün farklıymış. Çünkü mesela ben bir önceki indiğimde öyle. Breakfast, yes yes. Benim buradaki yan ablamda yatan adam da kahvaltı başladı in diyor. Mesela benim bir önceki yolculuğumda mesela Belem'den Manaus'a gelirken altı günlük yolculuğumda her gün aynı yemek vardı. Her gün aynı yemek altı gün boyunca ve o ücretliydi her gün aynı yemeğe. Burada her gün farklı ve ücretsiz, bu tekne daha iyiymiş. Neyse hadi gidelim bir kahvaltıya bakalım artık. Evet, bugün kahvaltıda bunlar var. Ananas var, karpuz var, mauma isminde bir meyve var. Sonra ekmek var, böyle dilimli olarak vermişler. Yanında tereyağı vardı. Kendim tereyağı sürdüm. Ve kahve. Kahvaltımız bu şekilde. Arkadaşlar şu gökkuşağına bakın. Ne kadar yakın bakın ya. Dibimde. Dibimde gökkuşağı var. Yağmur yağmaya başladı. Rüzgar arttı. Amazon Nehri bayağı bir dalgalanmaya başladı yavaş yavaş. Ve efsane bir gökkuşağı. Çok iyi. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün teknede üçüncü gün ve şimdi size çok farklı bir şey göstereceğim. Burada farklı bir manzara var şimdi.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kanolarda bir sürü insanlar bekliyor burada. Hepsi biz geldiğimiz için buraya çıktılar. Nedenini hemen açıklayayım. Gördüğünüz gibi şurada küçük küçük paketler var. Buradaki kişiler buralarda, buranın yerlileri. Buralarda yaşıyorlar ve buradaki Amazonlu kişilerin maddi durumları maalesef pek iyi değil. Ve bizi gördükleri için bizden hediye, armağan istedikleri için geliyorlar. Mesela burada paketler var. Ve bizim teknemizde bulunan insanlar şu an Amazon'un yerlilerine yardım yapıyorlar. Bazıları hazırlıklı gelmişler. Herkes kıyafet, yiyecek, içecek, para gibi şeyler mesela böyle torbalara koyup getirmişler ve şimdi Amazon'un yerlilerine atıyorlar teker teker. Hepsine yardım yapılıyor ve buradaki çocukların hepsi bu paketleri topluyorlar. Bunların içinde para var, yemek var, kıyafet, onun gibi şeyler var. Hepsi eşyaları topluyorlar şimdi. Çok güzel bir şey. Yani teknedeki herkes yardım yapıyor şu an. Torbaları atıyor herkes dışarıya. Bakın bir sürü torbalar atılıyor. İşte bu çok iyi. Yaşadıkları yer de buralar bu arada. Yaşadıkları evler. <laughs> Geliyor bu da. Çok güzel. Bakın torbalara torbalara. Çok iyi. Kıyafetler, yiyecek, içecek, para, her şey. Abi bakın insanlar böyle ilkel şartlarda, böyle yerlerde yaşıyorlar. Burada kayıkları, burada birkaç tane hayvan var. Hayvancılık yapıyorlar. Yaşadıkları evler buralar. Böyle mütevazı yerlerde yaşıyorlar. Ve böyle bir Amazon ormanlarının içindeler. Adamlar tamamen sessiz, sakin, doğallık üzerine kurulu bir hayatta yaşıyorlar. Ve çok güzel manzaralı bir yerde yaşıyorlar. Yani geçim kaynakları tamamen hayvancılık ve balıkçılık. Bu şekilde geçimlerini karşılıyorlar. Ve böyle temiz yerlerde yaşıyorlar.
Herkese dördüncü günden günaydınlar. Maalesef çok kötü bir şekilde güne başladık. Teknenin motorları bozuldu ve karaya vurduk. Galiba her an batabiliriz galiba. Hemen size bir manzarayı göstereyim. Burası teknenin arka tarafı. Açıktayken teknenin motorları durdu. Yavaş yavaş karaya yanaştık ve teknenin ön tarafı burası. Gördüğünüz gibi karaya vurduk iyice yani. Teknenin çalışanları uğraşıyorlar orada tekneyi geri attırmak için ama bu şekilde kaldık. Bildiğiniz Amazon ormanlarına karaya vurduk yani. Gemi takıldı kaldı burada. Teknenin arkası. Kaldık burada. Gidemiyoruz. Tekne karaya vurdu. Amazon ormanlarında mahsur kaldık arkadaşlar. Mahsur kaldık burada. <laughs> Vay be, bu da mı gelecekti başımıza? Arkadaşlar yok yok, ben size yanlış bilgi vermişim. Şimdi birileriyle konuştum, ne olduğunu anladım. Şu ileride bir yerleşim yeri var. Orada bir yarım saatlik ticaret yapılacakmış. Mal yükleyip mal alınması gerekiyormuş. Ve o limanda da duramıyormuşuz, oraya giremiyormuşuz. Yani derinlik pek müsait değilmiş, bizim gemi çok büyük olduğu için oraya giremiyormuşuz. Yani burada durduk, tekneyi yanaştırdık buraya. Bir otuz dakika burada duracağız. Şimdi küçük tekneler ticaret yapıyorlar, eşya götürüp getiriyorlar. Yarım saat burada bekleyeceğiz. Sonra yola devam edecekmişiz. Ben de ne güzel bir an aksiyon var diye sevindim. Aha dedim, karaya vurduk, çarpıyoruz, batacağız, Amazon ormanlarına mahsur kalacağız falan diye ne güzel sevinmiştim. Güzel aksiyon olacaktı da hevesim kaçtı maalesef. Neyse, en azından bir beş on dakikalık da olsa heyecanını yaşadık. Böyle Amazon ormanlarının dibindeyiz. Ortam bu şekilde. Yarım saat bekleyeceğiz böyle. Sen ne yapıyorsun orada? İşte tekneye eşya getiriyorlar ve yeni yolcular geliyor. Bu şekilde yapıyorlar. Burada da yeni gelen insanlar var sanırım. Burada ortam bu şekilde şu an. Yani batmıyoruz arkadaşlar. Karaya da vurmadık. otuz dakikalığına bu şekilde bekleyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Bulunduğumuz yer Amazon Nehri bu şekilde. İşte yeni mallar geldi. Yükleme yapıyorlar.
Essa empresa está com fuleiragem, essa empresa aí. Tá fazendo essa obra aí. Baixo pela ponte pra dar um murro na cara dele. Tem uma ficar com o celular.
Herkese beşinci günden günaydınlar arkadaşlar. Bu teknede artık beş gün oldu. Daha üç günlük yolumuz var. En sonunda bir yerde durduk. Böyle bir limana geldik şimdi. Size bir burayı, bu liman şehrini bir göstereyim. Arkadaşlar gecenin bir yarısı. Yine nedenini anlamadım. İşte şurası teknenin içi, yine karaya yanaştık. Bir saattir buradayız. Hiçbir şey yapılmıyor. Ne olduğunu anlamadım. Karanlıktan gözükmüyor. Amazon ormanlarının dibine yine tekneyi yanaştırdık. Ve şimdi böyle bir tekne geliyor yanımıza. Bize doğru yanaşıyor şimdi. Yani ne oluyor anlamadım. Bizim tekne arıza mı yaptı, problem mi yaptı anlamadım. Buradayız bir saattir, hiçbir şey yok. Motor çalışmıyor. Kaldık burada. Nedenini anlamadım. Kimseyle de konuşamıyorum. Kim, kime sorsam İngilizce anlamıyorlar. Hep Portekizce cevap veriyorlar anlamadığım için. Ben de öyle boş boş bakınıyorum. Neyse bakalım ne olacak şimdi. Evet, yavaş yavaş geliyorlar. Ne olduğunu anlamadım. Yani kaldık burada. Şu ormanın dibindeyiz. <laughs> Bakın şimdi halat, halat çekiyorlar. Şimdi halat bağlayacaklar. Bize geliyorlar, yanaşacaklar. Şu an bir şeyler yapıyorlar ama ne yaptıklarını hiç anlamadım. Şuradan bir kablolar, bir şeyler aldılar. Bizim teknenin içine sokuyorlar. Ne yapıyorlar anlam veremedim. Ne oluyor gece gece burada arkadaş? Kaldık burada. Herkese altıncı günden günaydınlar. Galiba altı oldu herhalde, artık sayamıyorum. Çok güzel bir yerde uyandık. Saat sabahın altısı. Muhteşem ötesi bir yerdeyiz. Size bu manzarayı göstermeden edemeyeceğim.
Ve tam altı gün sonra ilk defa karaya ayak bastım. Yani şu an çok garip geldi. O kadar alışmışım ki deniz hayatına. altı gündür bu geminin içinde yolculuk yapıyorum. Hep yani denizdeyiz, Amazon Nehri'nin içindeyiz. Şimdi iki saatlik, üç saatliğine burada durduk. Böyle bir limandayız. Hani burada mal yükleyece-, yükleyeceklermiş, ticaret yapacaklarmış. Bazı malları hallediyorlar. iki üç saatliğine siz de hani dışarı çıkın, hani bir karaya ayak basın falan dediler. Vallahi rahatladım ya. Harbiden çok bir garip hissettim şu an bir karaya toprağa basınca. Neyse bir etrafta yürüyelim birazcık. Size de bir etrafı göstereyim. İşte şu an böyle bir yerdeyiz. Şurası polis, polislerin bölümü ve bizim gemi bu işte. Bununla yolculuk yapıyoruz bir haftadır. Böyle yerlerdeyiz. Şuradaki ekip de işte bizim gemideki, teknedeki kalan kişiler. Şöyle etrafı göstereyim.
Eles são monitorados por G P S.
Şurası da bir bar, restoran herhalde. Müzik var, eğleniyorlar, takılıyorlar. Şöyle biraz daha yukarıya çıkalım. Neler göreceğiz acaba? İşte burası Amazon ormanlarının içinde Kolombiya sınırına çok yakın bir yerlerde olan bir köydeyiz. Maalesef telefon falan hiç çekmediği için yani bakamıyorum, öğrenemiyorum neredeyiz. Ama en azından Amazonların içinde herhangi bir köy hayatı nasılmış, nasıl bir şekildeymiş onu keşfediyoruz şu an. Buradaki evler hep bu şekilde. Yani bu bir hafta boyunca gördüğüm manzaralardaki bütün köylerdeki bütün evler bu şekilde. Böyle yerden yüksek, böyle hep tek katlı bu şekilde evler, bu şekilde yerlerde yaşıyorlar. Ve hep böyle tropikal iklim işte, ağaçlar, manzaralar çok güzel.
Cachaça, Bona, a cachaça do Brasil.
Herkese sekizinci ve son günden selamlar arkadaşlar ve şu an artık bitti. Geldik. Şu an yanaşıyoruz. Çantam hemen şurada. Toparladım her şeyi. Artık bitirdik. sekiz günlük gemi yolculuğunu bitirdik. Şimdi artık Tabatinga isimli şehirdeyim. Bu Tabatinga isimli şehir Brezilya Kolombiya sınır şehri. Şimdi buradan sınır o kadar yakın ki yürüyerek sınıra gideceğim ve sınırdan geçeceğim ve Kolombiya'nın sınır şehri olan Leticia isimli şehire giriş yapacağım ve artık Kolombiya anıları, Kolombiya maceraları başlıyor. Artık Brezilya bitti. Şimdi artık sınıra gidelim. Umarım bir sorun yaşamadan giriş yapacağız. Çok teşekkürler arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için. Artık Kolombiya videolarıyla görüşmek üzere.